Güzel Beykoz'un mahallelerinden Yeni Mahalle'deyiz bugün. Oldukça hareketli bir mahalle burası. Bunda komşularının da etkisi olsa gerek. Mahalleye kuş bakışı baktığımızda Fatih Sultan Mehmet Köprüsü bağlantı yollarını görüyoruz. Ve tabii İstanbul Boğazı'nı, köprüyü. Avrupa yakasından yükselen plazalar karşı kıyıda. Ya ormanın şu yemyeşil görüntüsü? Mahallenin Beykoz'un nüfus olarak en kalabalık mahallelerinden biri olduğunun altını çizelim. Mahalle, Beykoz'un Göksu, Baklacı, Göztepe, Küçüksu ve Ümraniye'nin Hekimbaşı mahalleleriyle komşu. Şimdi oldukça tarihi bir yere gidelim. İkinci Mahmut tarafından yaptırılmış bulunan Nişantaşı. Bu Nişantaşı'nın üzerindeki kitabe yapım tarihi olarak 1811'i işaret ediyor ve Nişantaşı'nın yapılış sebebini de Sultan II. Mahmut'a övgülerle anlatıyor. 1998 yılında Osmanlıcadan Türkçe'ye çevrilmiş olan bu kitabeye göre Göksu Deresi'nin hemen yanında bulunan bu tarihi yapı, Sultan II. Mahmut'un saltanatının ilk yıllarında Göksu Çayırı'na atış talimi yapmak üzere geldiği bir gün tüfeğinin mermisinin düştüğü yere diktirilmiş sultan tarafından. Her şeye inat, zamana meydan okumuş tarihi eserlerden biri bu Nişantaşı da.
Yenimahalle, Beykoz'un eğitim kurumları açısından oldukça zengin mahallelerinden. Ziyaret edeceğimiz ilkokul, Beykoz Yenimahalle Anaokulu. Okul 2014 yılında hizmete girmiş. 9 derslikli bu okulun 131 minik öğrencisi bulunuyor. Rengarenk sınıflarında önlerindeki uzun eğitim hayatına merhaba diyor çocuklar. Burada her oyun yeni bir şeyler öğrenmek demek. Evet, diğer eğitim kurumumuz için yola çıkma zamanı. Mehmet Emin Pulat Konak İlkokulu, Ortaokulu ve İmam Hatip Ortaokulu'na bakıyoruz şimdi de. Doktor Ömer Besim Paşa Caddesi üzerinde ormanı arkasına almış olan okulun tarihini 1972 yılına geri götürebiliriz. Okul 2015 yılında yeniden inşa edilmiş. Toplam 47 dersliği bulunan bu okulun ilkokul kısmında 629, ortaokul kısmında 554 ve İmam Hatip Ortaokulu bölümünde ise 72 öğrencisi bulunuyor. Biraz orman havası alalım. Bol oksijen dolduralım içimize. Yenimahalle sahip olduğu camiler bakımından oldukça zengin. Öyleyse ilk cami ziyaretimizi de gerçekleştirelim ve Ark Boyu Şehit Kemal Zeren Camii'ne gidelim. 1970 yılında inşa edilmiş olan cami, 2017 yılında Van Başkale'de şehit düşen Yenimahalle'nin Ark Boyu mevkiinde yaşamış olan Kemal Zeren'in adını almıştır. Ve 2000 yılında ibadete açılmış bulunan Cemile Hatun Camii. Cami, kendisine yaptırmış olan hayırsever bir vatandaşın annesinin adını taşıyor. Nakış Sokak'ta bulunan cami oldukça sade döşenmiş, insana huzur veriyor. Hekimbaşı Çiftlik Caddesi'ndeyiz. Hoca Mahmut Bayram Camii. 2004 yılında ibadete açılmış olan camiye, 1960 ve 70'li yıllarda İstanbul İmam Hatip Okulu'nda meslek dersleri öğretmenliği yapan Balıkesir Gönenli Bayram Hoca'nın ismi verilmiş.
Çini deseni süslemeler, büyük avizeler. Mürüvvet Hatun Camii. 2010 yılında Osman Kartal isimli bir hayırseverin yaptırdığı bu cami, hayırseverin eşinin adını taşıyor. Günümüz mimarisiyle ve komple taştan inşa edilmiş cami. Mihrap ve minber ahşaptan. Son durak Merkez Camii'nde sıra. 1995 yılında mahalle halkının katkılarıyla inşa edilmiş. Kubbesi kurşun bir görünüme sahip. Taştan yapılmış olan cami, mahallenin en yoğun camisi. 500 kişilik bir kapasiteye sahip. Mihrabı çini desenli taşlarla kaplanmış. Engelli vatandaşlar için 6 kişilik özel bir alanı da var caminin. Yapımı 2015'te tamamlanan Şeref Yıldız Camii'ndeyiz. Çiçek Sokak'ta hayırsever Şeref Yıldız tarafından yaptırılmış bulunan bu cami taştan ve oldukça gösterişli. Çift minareli olarak inşa edilmiş olan caminin avizeleri de oldukça şık. Camilerde son durağımız İmam Şamil Camii. Cami, Şenlik Parkı'nın içinde bulunuyor. 1985 yılında hizmete açılmış. Taştan inşa edilmiş olan caminin minberi ahşap. Mihrapsa çini desenli taşlarla kaplı. Cami mahalle sakinleri tarafından yaptırılmış.
Mahallede Kastamonulu hemşerilerimizin yoğun olmalarından dolayı kendisi de bir Kastamonulu olan kadın kahramanlarımızdan Şerife Bacı'nın adını taşıyan Yenimahalle Şerife Bacı Kültür Sanat Merkezi 2015 yılında hizmete girmiştir. Zaman içinde daha fazla canlanacağına dair önemli göstergelerden birisi de mahallenin yeni inşa edilmekte olan spor tesisi. Yenimahalle Spor Kulübü, 1997 yılından bu yana gençleri spora kazandırmak amacıyla mücadele ediyor. Futbolda amatör ligde yarışan Bordo Yeşil Kulüp, atletizm, basketbol, voleybol, handbol, futbol ve masa tenisi branşlarında federe olmuş durumda. Kulübün Doktor Ömer Besim Paşa Caddesi üzerinde yapılmakta olan yeni tesisi hem mahalle halkına hem Beykoz gençlerine spor yapmayı daha da zevkli kılacak bir mekan olanağı sunacak. Burası Beykoz.